Evet arkadaşlar, şimdi saklambaç oynuyoruz. Hamza gitti bir yerlere saklandı. Zehra daha saymaya başlamadı. Ama şimdi başlayacak. Kameraman da o.
Dur dur. Tamam.
50'ye kadar unutma.
Hı hı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan bir daha saymam ona göre. Arkadaşlar şimdi arıyorum Yağmur gibi. Bakalım neredeler? Hamza gördüm. Orada değildi. <laughs> Hayır bebe.
Dokunamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben köyde yaşıyorum. Şu andaki Yağmur o benim kuzenim. Olur. Gördüm.
Arkadaşlar ben ondan daha hızlıyım. Ben ondan daha hızlıyım. O yüzden sobe. Bence burada saymayalım ya. Şurası daha iyi.
Şurası mı?
Evet.
Arkadaşlar şu direğe sayacağız. Bu direğe.
Ebe ben olayım ya şimdi.
Tamam. 5 dakika durduruyorum arkadaşlar. Evet şimdi geri döndük. Şimdi Yağmur ebe olacak.
Evet. Sayıyorum.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Evet arkadaşlar, şimdi saymayı bitirdim ve onları aramaya başlıyorum. Nerede olabilirler ki? Bir de kameraman olduğumdan kamerayla ilgilenmek de zorundayım. Dedim ve bir ses geldi bir yerlerden. Bakın arkadaşlar, size bizim kediyi göstereceğim. Yavru daha. Pis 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 pis. Pis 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 Sobe! Zehra gelmiş arkadaşlar. Ben de kömürü sevecektim. Kül de burada. Çok korkak bu. Ama bu hiç korkmuyor.
Bakın arkadaşlar, şimdi inekliğe gidip size bütün kedileri gösterelim mi?
Şimdi olmaz. Hayır.
Şimdi inekliğe gidip bütün kedileri gösterelim size.
Evet arkadaşlar. Bir sürü kedimiz var. Benim kedimi başka yere götürmüşler.
Evet.
O yüzden ben de başka bir tane aldım.
Ateş ismi de
Evet, eski kedimin adı Şirin'di. Çünkü çok şirindi.
çok tatlı işte. Bakın arkadaşlar, şimdi benim kedimi göstereceğim size. Çok tombul bir kedi Obur. Bak bu.
Benimki de çok tatlı.
Bakın.
Bakın işte benimki. Mavi gözlü.
Evet, mavi gözlü.
Bakın bu da Berat kuzenimin.
Bu da arkadaşlar bu da benim.
Minnoş, ateş, gümüş. Çok tombul. Arkadaşlar bu da su, en küçüğü.
En küçükleri, evet. Bir tane küçük bunun renginde ama bunun daha koyusu bir renkte var. Gümüşün daha koyusu bir renkte. Onun nerede olduğunu bilmiyorum.
Allah'ım çok tatlı. Bir de çok hafif.
Ama evet.
Daha küçük olduğu için.
Arkadaşlar bizim koyunlarımız da var.
Onları da gösterelim. Bakın bu. <laughs> Arkadaşlar birini gördü mü direkt kaçarlar.
Gerdanlı.
Kaçışlarını görmeniz lazım.
Artık arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir dakika kesiyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bir karar verdik. Birazcık daha uzun olsun. Ama abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın.
Çünkü sürekli video atmayacağız.
Bir de yorum yazmayı unutmayın.
Bir tane taş atıldı. Gidişlerini görsünler.
Yağmur ablam her geldiğinde videoyu çekeceğiz aslında.
Evet, haftada bir. Çünkü biz köye her hafta geliyoruz.
Ya cumartesi ya da pazar arkadaşlar.
Allah'ım bu neden bu kadar tatlı?
Çünkü
Arkadaşlar dur bir fotoğraf alacağım.
Alırız ya gene. Bakın benimki ateş.
Hepsini tek tek göster.
Ateşim.
Kömür.
Kömür.
Bakın arkadaşlar gümüş.
Gümüş. Su.
Arkadaşlar bu da tavuk.
Civciv.
Şimdi arkadaşlar size bir küçücük civcivler gösterecektim ama o küçücük civcivlerin nerede olduğunu bilmiyorum. Hatta buzağımız da var bir tane.
gelin bir tane daha kedimiz var.
Bir tane daha buzağımız var. Bir tane buzağımız var. Bakın arkadaşlar.
Şöyle kaldıracağım kamerayı.
Arkadaşlar
Gördüğünüz gibi buzağı burada.
hangisini beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın.
Bence en çok kedileri beğenirler. Sence?
Sence kedileri? Evet tabii kedi.
Arkadaşlar bu da benim kedim. Korkak kedi.
Ateş.
Hayır, bu ateş değil. Ben buna bugün kâhmet okudum. Adı Toprak.
Toprakmış. Arkadaşlar bir çevir.
Arkadaşlar bu çok tatlı ama çok kaçıyor.
Gözleri çok tatlı. Evet çok tatlı bakın.
Evet, göster Zehra. Çok şirin.
Çocuklar arkadaşlar buna iyi bakın bak. Bak sonuna kadar izleyin videoyu.
Gerçekten.
Özellikle de
Ay, sürtünüyor bana.
olamaz. Gitti. Toprağı kaçırdım.
Sürtünüyor.
Toprak gitti. Arkadaşlar şimdi 5 dakika durduracağız.
Evet arkadaşlar.
Başka bir videoysa. Ama yorum yazmayı unutmayın kesinlikle.
Evet. Son. Ay!
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.